Esselamu Aleyküm sevgili hayırseverler. Bugün 9 Ekim 2020 Tebessüm Derneği olarak Afrika'da su kuyusu açılışlarına devam ediyoruz. İnşallah bugünkü su kuyumuzun açılışını hayırseverimiz Özer Yıldırım ailesi adına dünyanın en yoksul 3 ülkesi arasında bulunan Çad'da gerçekleştireceğiz. Malumunuz Birleşmiş Milletler, UNICEF ve Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınlamış olduğu rapora göre dünyada hala 1.1 milyar insan su sıkıntısı çekiyor. Ve bunların 7 milyonu her sene hayatını kaybediyor. Köyde yaşayan kardeşlerimiz de özellikle kadınlar ve çocuklar her gün saatlerce, kilometrelerce yol gidip vadi suları, açık su kuyuları ve yağmur su birikintilerinden ihtiyaçlarını görmeye çalışıyorlardı. Maalesef bu bakterili sular yüzünden birçok kardeşimiz yavrularını, bebelerini, en sevdiklerini toprağa vermek zorunda kaldı. Çad ülkesinin 3'te 2'si bu istatistikler içerisinde. <clears throat> Burası Kanem bölgesinin Keketna eyaletine bağlı Vardari 2 köyü. Köyümüzde 190 kardeşimiz de inşallah su kuyusundan istifade edecek. Kuyumuz aynı zamanda hayvanların kullanımına uygun bir şekilde inşa ettik ki genellikle hayvancılıkla uğraşıyor Çad ülkesi. Sevgili hayırseverler, sizler burada sadece bir su kuyusu açmadınız. Sizin sadaka-i cariyeniz inşallah gelecek yıllarda yüzlerce binlerce kardeşimiz için ömürlerine ömür, hastalıklarına şifa, dertlerine deva olacak. Kardeşlerimizin çok selamı var. Dualarını iletiyorum size. Allah sizden razı olsun. Her iki cihanda yüz aydınlığı göstersin. Lafı da fazla uzatmadan inşallah ömürleri boyunca böyle bir nimetin gelmesini beklemiş olan kardeşlerimizi daha fazla bekletmeyelim. Besmele ile su kuyusunun açılışını gerçekleştirelim. Ya Allah! Bismillah!